Herkese merhabalar, hoş geldiniz Boğa burcu arkadaşlarım. Bu videomuzun konusu her zamanki videolarımızdan, aylık burç yorumlarımızdan farklı olacak. Bu videomuzun konusu sis perdesinin ardında ne var? Böyle bir seri daha önce de yapmıştım. Boğa burcu arkadaşlarım 1-1,5 yıl önce yapmıştım, zamansızdı. Sizlere tavsiyem, şimdi bu videoyu izledikten sonra dilerseniz bu önceki yaptığım videoya geri dönebilirsiniz. Ve orada o sis perdesinin ardında ne var dediğim o 1,5 yıllık süre içinde gerçekten uyumlanmış mısınız? Dediğimiz şeyler yaşanmış mı sizin için? Bir göz atabilirsiniz. Şimdi bu dediğim gibi zamansız bir açılım. Sis perdesinin ardında ne var? Niçin böyle bir soru açıyoruz? Öncelikle şundan dolayı yaptım. Çok değerli bir takipçim böyle bir talepte bulundu, ricada bulundu. Açar mısınız böyle bir şey diye. Ben de açıkçası çok da uygun buldum. Zira bu dönem hep böyle Neptünyen enerjilerin, büyük kolektif gezegenlerin etkisi altındayız. Onların etkisinden çıkamıyoruz. Neptün'ün çok büyük bir etkisi olduğu için gerçekten önümüzde birçok şey belirsiz ve önümüzü, yolumuzu göremez haldeyiz. Madem böyle önümüzü göremediğimiz bir süreçte bizim önümüzde ne var, neyle muhatap olacağız, karşımızdaki konular ne olabilir, en azından bir fikir vermek adına böyle bir açılım yapmak istedim. Umarım faydalı olur. Bu arada kanala yeni geldiyseniz, bu video ile yeni karşılaştıysanız arkadaşlarım, kanalımızda sadece kart açılımı yapılmıyor. Kanalımız bir astroloji kanalı, işin aslı. Astroloji anlatıyorum. Ama bu kartlar kendi tasarımım olduğu için bunlarla da böyle bu tarz videolar yapıyorum arkadaşlarım. Hadi bakalım Boğa burcu arkadaşlarım. Boğa burcu arkadaşlarımın önünü göremediği, yolunu göremediği o sis perdesinin ardında ne var? Neyle muhatap olacak, neyle karşılaşacak olabilir Boğa burcu arkadaşlarım? Boğa burcu arkadaşlarım için sis perdesinin ardında ne var? Peki bu olaylar hangi gezegen etkisiyle? Evet, attı hemen. Açılıyor. Attı, onu aldım. Bu konuyla ilgili bir farkındalık isteyelim. Ne yapsa, nasıl bir farkındalığa ihtiyacı var? Peki bu gezegensel etkide bir tane attı. Bir açık attı. Bir yolculuk meselesi var diyor ama bilmiyorum. Belki de bir anlayış değişikliği. Şöyle bir tekrar açalım. Şimdi bakalım Boğa burcu arkadaşlarım için Sis perdesinin ardında ne var? Önünde görmediği, bilmediği konular neyle muhatap olacak Boğa burcu arkadaşlarım? Aa, gerçekten. <laughs> Ya şaşırıyorum ya. O kadar da karıştırdım yani. Boğa burcu arkadaşlarım. Aynı kart Koç burcu arkadaşlarıma çıktı. Bugünlerde bunu ne kadar çok söylüyorum ya. Boğa burcu arkadaşlarım, Koç burçlarıyla bir ilintiniz var mı? Önce bunu soralım. Çünkü aynı yerde böyle bir kart çıktı. Evet Boğa burcu arkadaşlarım, bu ay sis perdesinin ardında ne var meselesi, görmediğiniz, bilmediğiniz önünüzdeki süreçlerde sizin hayatınızı meşgul edecek meseleler başak temaları. Yani bazılarınız için bu bir sağlık meselesi, bazılarınız için bu bir iş meselesi, hizmet, çalışma meselesi. Bazılarınız için bu bir akrabaları ile ilgili bir mevzu, gündeminizi oldukça meşgul edecek olabilir. Bir kısmınız için böyle angarya şeyler, yani her gün yapmak zorunda olduğunuz şeylerle ilgili, hani planlı, projeli, sistemli hareket etmekle ilgili bir mesele var önünüzde. Bir sağlık meselesi ise bu konu, eğer çalışan arkadaşlarım, yani çalışan diyorum, bu bir sağlık meselesi ise bu sağlık meselesi ya sindirim sisteminizle ilgili bazı şeyler olabilir, bağırsaklarınızla ilgili bir durum olabilir. Hani önünüzde görmediğiniz birdenbire belki de ortaya çıkabilecek, belki de hissettiğiniz ama çok da kulak vermediğiniz bir şeyse bu konu ya bağırsaklarla ilgili, sindiriminizle ilgili, yeme içmeyle ilgili bir mesele olabilir. Ya da bir kısmınız için Merkür-Şiron kavuşumu psikolojik sağlık sorunları önünüzde öyle bir süreç geliyor olabilir. Bir kısmınız için bu bir iş meselesi ise daha önceden yaptığınız işlerle ilgili, daha önceden yaptığınız çalışmalarla ilgili bir hizmet alanı. Ama bu önünüzde biraz fazla sorumluluk, fazla hizmet, fazla çalışma, emek, kölelik gibi bir durum olabilir. Bu dönem biraz fazla hizmet noktasında olabilirsiniz Boğa burcu arkadaşlarım. Yetişkin arkadaşlarım, çocuklarınız varsa çocuklarınızın bir sağlık sorunu gündeme geliyor olabilir. Bu kart şöyle geri bu tarafa doğru dönük olduğu için sanki bu konu ya birebir arkadaşlarınızla ilgili de olabilir ama çocuklarınızla ilgili bir sağlık sorunuysa yani yine dediğim gibi ya bir bağırsak, sindirim, yeme içmeyle ilgili ya da böyle çift uzuvlar, hani eller, kollar, bacaklar ya da zihinsel bazı sıkıntılarla sizler muhatap olabilirsiniz. O meşgaleniz o olabilir yani. Bir kısmınız için mevzu bir Başak Burcu kişisiyle ilgili. Bu kişi sizin hizmet aldığınız, hizmet verdiğiniz yerlerde tanıdığınız bir kişi olabilir. Çalışma arkadaşlarınızdan olabilir, akrabalarınızdan olabilir. Her gün gördüğünüz konunuz, komşunuzla ilgili bir kişi olabilir. Bu kişiyle aranızda biraz böyle yaralayıcı konuşmalar, sözler, dil yarası, ifade, konuşma meselesi olmuş ya da olacak olabilir ilerleyen dönemlerde. Yani daha doğrusu olacak olabilir diyelim. Çünkü önümüzdeki sürece bakıyoruz.
Evet, Boğa burcu arkadaşlarım, sis perdesinin ardında kendini ilk önce açık olarak gösterecek mesele bir kısmınızın sağlık, iş, angarya konular, hizmet aldığı, hizmet verdiği yerlerle ilgili sorunlar. Bir tamamlanma var. O dünya kartı çıktığı için sanki bu konuyla ilgili bir, sanki bu dönem önümüzdeki süreç şu konularla ilgili bir konuyu kapatıyorsunuz. Yani önümüzdeki süreç sizin o sis perdesinin ardında olan mesele, sizin şu konularla ilgili yaşadığınız uzunca zamandır bir mevzu varsa, işte ya hizmetle ilgili, çalışmayla ilgili, akrabalarınızla ilgili ya da bir sağlık meselesi ise bu konular artık tamamlanıyor, tamamına eriyor olabilir. Boğa burcu arkadaşlarım, önümüzdeki süreç bu konuları tamamıyla kapatıyor olabilir. Olumlu da olabilir, olumsuz da, ama bu kart dünya kartı çıktığı için olumlu olduğunu düşünüyorum ben. Yani olumsuz bile olsa her şerrin hayrı noktasıyla gelen bir kapanış. Belki bazılarınız bir iş meselesini artık tamamıyla kapatıyor olabilir. Bitiyor olabilir yani. Hani çok uğraştığınız, çok angarya yüklendiğiniz, çok hizmet verdiğiniz bir iş meselesini kapatıyor olabilirsiniz önümüzdeki süreçlerde. Ya da bazılarınızın çocukları ile ilgili bir sağlık sorunu varsa, Merkür-Şiron kavuşumu, uzunca zamandır işte bu mevzu döndüyse bu konu olumlu bir yönde de kapanıyor, temizleniyor, tamamına eriyor olabilir. Bir kısmınızın hizmet aldığı, hizmet verdiği yerlerde yaşadığı sorunlar diyelim. 6. ev en nihayetinde karma evi, sorunlar. Bu sorunlar Merkür-Şiron kavuşumuyla işte dil yarısı, ifade yarısı, konuşma, düşüncelerle ilgili bir şey. Bu konularla ilgili o sis perdesinin ardındaki mevzu bunların artık tamamlanabileceğini, kapanabileceğini ve bu konunun olumsuz bile olsa her şerrin hayır noktasında tamamına ereceğini gösteriyor. Belki bir kısmınız uzunca zamandır yaşadığınız bir sağlık sorunu vardı. Bu konuyu artık neticelendiriyor olabilirsiniz, kapatıyor olabilirsiniz, tamamlanıyor olabilir. Evet, bu bir sonlanma. <laughs> Tüy dikti ama yani şöyle diyelim, bu kapanış, bu mecazi bir kapanışsa, Boğa burcu arkadaşlarım mecazi bir kapanış da olabilir. Hani önümüzdeki süreç, bu sis perdesi, görmediğiniz süreçler, size kapalı olan meseleler bir konunun artık nihai sona geldiğini. Yani olumlu olumsuz artık bu konu çürüme noktasında. Ha bu dünya kartı olumlu bir kart. Ölüm kartı biraz hani isim olarak çok olumsuz gibi görünüyor ama sonuçta o da zorlu bir süreç varsa onun da kapanışını anlatabilir. Bazılarınız için evet gerçekten sizi çok zorlayan bir sürecin gerçekten kapanışı. Ama bazılarınız için hani bir sağlık meselesi ise Ya olumsuz bir şey olabilir ama yani olmayabilir Boğa burcu arkadaşlarım. Yani bazılarınızın böyle bir olabilir. Hepiniz için geçerli değil. Burada binlerce kişi izliyor. Belki akrabalarınızdan biriyle ilgili bir hani böyle bir sonuç olabilir ama burada da olumlu bir şey var. Ya burada hani bu konu neyse, bu konu kapanan mevzu neyse Boğa burcu arkadaşlarım gerçekten ne olursa olsun her şerrin hayrı noktasında bir konu. Ya bunu biz mecazi olarak alalım arkadaşlarım. Bir konu sizi böyle işte ruhen, bedenen yoran bir mevzuysa, bir sağlık meselesi ise, sizi artık tüketiyorsa, bir iş hizmet meselesi ise, her gün yaptığınız işlerle ilgili, angarya sorumluluklarla ilgili sizi artık darlayan bir mevzu varsa bu konu artık çürüme noktasında. Belki bir iş meselesi. Yani uzun zamandır uğraştığınız bir iş meselesi artık çürüme noktasında yani bitmiş. Uzatmanın bir anlamı yok konusuyla ilgili bu mevzu kapanıyor olabilir. Nihai bir sona geliyor olabilir. Bakın 64'ten yine tamamlanma. Ama ne olursa olsun bunun olumlu olduğunu bilmeniz gerekiyor. Yani sizin hayrınız noktasında bir kapanış bu. Peki bir farkındalık alalım. Evet. Size diyor ki içinde anlamlı bir yapı kuramazsan dışarıda esen her rüzgar seni biçimlendirmeye devam eder. Evet, o zaman burada şöyle bir mevzu var. Eğer sizin sağlığınızı bozan bazı konular varsa ya da iş alanlarınızı sekteye uğratan, yani sekteye uğratan iş yapma durumunuz, diyelim ki çalışıyorsunuz ama dışarıda esen her rüzgar, rüzgar her şey olabilir. Rüzgar iletişim olabilir, konuşmalar olabilir, havadisler olabilir, etkileşimler olabilir. Birilerinin ettiği laflar, sözler olabilir, hareketler olabilir, eylemler olabilir. Bunlar sizin yolunuzdan döndürüyorsa, sizin hizmet alanlarınıza, iş alanlarınıza zarar veriyorsa, sizin çalışma ortamlarınıza zarar veriyorsa, hatta sizin sağlığınıza zarar veriyorsa, kartımız diyor ki istikrarlı olmalısınız. Dışarıda esen hiçbir rüzgar sizi bu yönde etkilememeli. Hatta ben önümüzdeki süreçlerde bu konuyu halledebileceğinizi düşünüyorum. Şu dünya kartı çıktığı için artık oraya bir sınır çekmek, bir tamamlama yapmak, çürümüş olan bu mevzuyu artık tamamına erdirmekle ilgili güzel bir konu var. İstikrarlı olmalısınız ez cümle Boğa burcu arkadaşlarım. İstikrarlı olmazsanız dışarıdaki her şey, her konuşma, her eylem, her davranış, her hareket, her eylem sizin bir şekilde ya sağlığınızı bozacak, ya hizmet alanlarınızı, iş alanlarınıza zarar veriyor oluyor, ya günlük rutinlerinizi engelliyor. İşte bu konu artık çürüme noktasında, bunu tamamlamanız gerekiyor. Hatta bu tamamlanıyor ve tamamlanacak gibi algıladım ben Boğa burcu arkadaşlarım.
Ha, gerçekten böyle bir tanıdıkla ilgili böyle bir yani gerçek bir bu mecaz değil de gerçek bir şeyse de yine de hani hayatınıza en azından öyle diyeyim, hani istikrarlı bir şekilde de devam etmek gerekiyor. Bu öyle olmama ihtimali var Boğa burcu arkadaşlarım. Yani o herkes için geçerli değil tabii ki. Şuradan bir netleşeyim bir daha. Bence bazılarınız bir iş meselesi artık tamamıyla, en azından iş meselesiyle ilgili yaşadığınız bir sorunun tamamıyla bitiyor olması. Bunun için de farkındalığınız istikrarlı olmak, dışarıdaki etkileşimlerden etkilenmemeye dikkat etmek, korumak yani. Hatta dünya böyle bir çerçeve çekmekle ilgilidir. Satürnyen etkide yani çizgi, sınır çekmekle ilgilidir. Böyle çok etki altında kaldığınız bir nokta varsa oraya bir sınır çizme de olabilir. Hatta bazılarınızın dünya kartı olduğu için hani çok uzak yerler, uzak ülkeler, dış ülkelerde yaşadığınız ya da yaptığınız bir iş meselesi kapanıyor da olabilir. Evet, gerçekten bu bazılarınız için yurt dışı ile ilgili bir şey olabilir ya. Yani yabancı. Yolculuklarla ilgili, uzaklarla ilgili ya da basın yayınla ilgili. Uzaklar, basın yayın, yolculuklarla ilgili, yurt dışı olabilir ya da bir anlayış değişikliği. Bitiyor. Gerçekten bir mevzu kapanıyor yani arkadaşlarım. Bu konu tamamına eriyor. Bunun içinde parayla ilgili bir mevzu olabilir. Çocuklarla ilgili bir mevzu olabilir. Hobileriniz, sevdiğiniz şeyler, keyif aldığınız şeylerle ilgili ya da bir aşk meselesiyle ilgili bir şey olabilir. Ama bu konu tamamen gerçekten şu kartı teyit eder bir kart çıktığı için bu konu tamamen kapanıyor yani. Ama bu kapanan şey yine de olumlu. Yani dünya kartı çıktığı için olumlu. Size zor gelse bile olumlu arkadaşlarım. Ama zor gelmeme ihtimali de var. Yine de olumlu yani. Bu biten şey neyse sizin için iyi diyebilirim. Ben size bir şey vereceğim. Zaman, vade. 4 hafta, yani 4 gün olabilir mi bilmiyorum. 4 gün, 4 hafta, 4 ay. Bazılarınız için çok daha uzun ama 4 yıl olabilir mi bilmiyorum. Zannetmiyorum, bu çok uzun. Hatta 4. ay, Nisan ayı gibi önemli süreçleriniz olabilir arkadaşlarım. Buna da bir hani önümüzdeki işte 2025'in mesela. Gerçi bu zamansız ama en azından siz Nisan ayında bakalım neler oluyor. Şu mevzularla ilgili, anlattığım şeylerle ilgili de bilgi alabilirsiniz. Evet, önünüzdeki sis perdesinin ardında ne var diye sorduk. Kartlarım dedi ki bir kapanış var, bir sonlanma var, bir bitiş, bir finish var.
Bir ölüm var. Ölüm derken bir kapanış var. Bu tamamlanması gereken bir şey. Tamamına eren bir şey. Bu yine de sizin hayrınıza olacak bir şey. Bu kapanışın temelinde ya bir sağlık meselesi ya da bir iş meselesi ya da her gün angarya yaptığınız konular, hizmetle ilgili bir mesele. Bazılarınız için akrabalarınızı ilgilendiren bir şey olabilir. Konu ne olursa olsun istikrarlı olmanız gerekiyor. Dışarıdan gelen hiçbir rüzgarın etkisi altında kalmamız gerekiyor Boğa burcu arkadaşlarım. Evet, böyleydi. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Lütfen beğenin Boğa burcu arkadaşlarım. Güzel yorumlarınızı eksik etmeyin. Ayrıca teşekkürler butonuyla bana destek olabilirsiniz arkadaşlarım. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.